yedi Kasım tarihinde Aksa Enerji AKSEN hisseleri için dört ayrı aracı kurumdan hedef fiyat açıklaması geldi. Aksa Enerji'nin piyasa değeri otuz dokuz milyar dokuz yüz yirmi dokuz milyon beş yüz yetmiş iki bin dokuz yüz altmış dört Türk lirası. Aksa Enerji'nin Aksen'in son bir yılına baktığımızda en düşük yirmi yedi lira elli kuruş, en yüksek kırk sekiz lira elli sekiz kuruştan işlem görmüş bir Aksa Enerji hisse senedi. Bu videoyu çektiğim esnada bir Aksen hisse senedi otuz iki lira elli altı kuruştan işlem görüyordu. yedi Kasım'da Halk Yatırım Aksa Enerji AKSEN hisseleri için elli beş lira yirmi kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. otuz iki lira elli altı kuruşluk şu anki işlem fiyatına oranladığımızda yüzde altmış dokuz nokta elli üçlük bir potansiyel prim hedefi görülüyor. Yine yedi Kasım'da Şeker Yatırım Aksen hisseleri için elli beş liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. otuz iki lira elli altı kuruşluk şu anki işlem fiyatına oranladığımızda yüzde altmış sekiz nokta doksan birlik bir potansiyel prim hedefi görülüyor. Yine yedi Kasım'da Deniz Yatırım Aksen hisseleri için kırk dokuz lira kırk kuruşluk bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi verdi. Şu anki işlem fiyatı otuz iki lira elli altı kuruşa oranladığımızda yüzde elli bir nokta yetmiş birlik bir potansiyel prim hedefi görülüyor. Yine yedi Kasım Vakıf Yatırım Aksen hisseleri için elli sekiz liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. otuz iki lira elli altı kuruşluk şu anki işlem fiyatına oranladığımızda yüzde yetmiş sekiz nokta on üçlük bir potansiyel prim hedefi olduğu görülüyor.